Verimi artıran projede hasat zamanı geldi. Bursa'da tarlalar yerli çeşitlerle bereketlendi. Bursa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü stratejik ürünlerin başında gelen buğdayda yerli tohum kullanımının yaygınlaştırılması amacıyla bir proje başlattı.
Biz yerli ve milli tohumlarımıza sahip çıktığımız şekilde bu çalışmalar bizim önümüzü açacaktır, bizleri mutlu edecektir.
Deneme ekimi Sakarya Mısır Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Koordinatörlüğü'nde yapılan 7 çeşit buğdayda hasat zamanı geldi. Yenişehir ilçesinde düzenlenen tarla gününde konuşan Bursa İl Tarım ve Orman Müdür Vekili Mehmet Akif Şenyürek, yeni çeşitlerin ülke çapında yaygınlaşacak tohumlar olduğunu vurguladı.
Yerel tohum kullanmayan çiftçi kalmasın projesi gerçekten bakanlığımızın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzle TOSAB'ın, TÜSİAD yani Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Alt Birliği arasında imzalanan bir protokol çerçevesinde yürütülen bir proje. Bu konuda projenin de hayat bulması Bursa'da ve karşılığını görmüş olmaktan dolayı da biz il müdürlüğü ve ilçe müdürlüğümüz olarak memnuniyet duyduğumuzu belirtmek istiyorum.
Tarlasında demonstrasyon çalışması yapılan üretici İlyas Akın da tohumların bölge iklimine ve çevre şartlarına uygun olduğunu belirtti.